Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Peş peşe havalanıp operasyona başladılar. Türk SİHA'larıyla harekete geçtiler. Değerli izleyenler, daha önce Türkiye'den SİHA satın aldığı yönünde haberler çıkan Somali'nin semalarında Bayraktar T B iki tipi silahsız insansız hava araçları görüntülendi. Somali'den yerel kaynakların aktardığı bilgiye göre Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı başkent Mogadişu semalarında görüntülendi. Doğu Afrika ülkelerinden Etiyopya ve Cibuti'nin Türkiye'den Bayraktar SİHA satın aldığı daha önce gündeme gelmiş ve bu ülkeler kısa süre önce gerçekleştirdikleri askeri törenlerde Bayraktar SİHA'ları sergilemişti. Mogadişu semalarında görüntülenen SİHA'nın Etiyopya yönetimine ait olabileceği ihtimali de gündemdeyken, Mogadişu'da Türkiye tarafından desteklenen yönetimin bir süredir Eş-Şebab'a karşı istihbari amaçlı SİHA'ları kullandığı ifade ediliyordu. Somali'ye Somali'de A B D'ye ait SİHA'lar da ülkenin geniş bir kesimini kontrol altında tutan Eş-Şebab'a karşı hava saldırıları gerçekleştiriyor. Türkiye'ye ait SİHA'ların ise henüz Somali topraklarında kayda geçmiş bir saldırısı bulunmuyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.